Merhaba, iyi günler. Profesör Mehmet Altan'la Türkiye'nin gidişatında karşınızdayız. Yine neler konuşacağız? Gazze konuşacağız. Biraz da çözüm süreci. Selahattin Demirtaş, Abdullah Öcalan bunlara bir gireceğiz. Abi merhaba, hoş geldin. Merhaba, konular çok şey, hard. Hard, evet. Sert yani. Ve ben de zaten onun için bugün ilk defa 13. yayınımızda 13. E, kravatsız ve yayın. ceketsiz çıktım karşına. <laughs> e, özür diliyorum şimdiden. E, e, önce Gazze'den başlayalım. Hı -hı. E, orada bir şov var, bir de gerçek var, realite var ve bir de çok büyük acılar var tabii Soykırım var. E, sonuçta Trump önce gitti İsrail parlamentosunda ne? Kneset. Hmm. bir acayip bir konuşma yaptı hakikaten insanı rahatsız edecek bir konuşma. ama orada iki kişi e, protest ettiler biliyorsun Çok bir İsrail e, vatandaşı Arap millettekiliyle bir komünist millettekili hmm. e, protest ettiler e, ondan sonra da gitti Mısır'a Şarmerşeh'e. orada da e, dünyanın dört bir tarafından liderleri topladı ve anlaşmayı indirdi. Ee, ne deniyor? Mutabakat hmm, Neyse evet. Ve e, İyi şeyler başladı. Reyne'ler serbest bırakıldı. Cezaevindeki Filistinler bırakıldı. Şu ana kadar bir takım sorunlar olmakla birlikte iş yürüyor gibi. Şimdi önce bir genel bir çerçeveyi konuşalım. Ondan sonra da bu olaydaki Türkiye boyutunu ayrıca yani hmm. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Olaya dahil olması, Türkiye'nin garantör olmasına ayrı bir başlık açalım ama önce genel olarak burada şöyle de bir husus var biliyorsun. Özellikle batı dünyasında çok ciddi bir İsrail karşıtı protestolar, hmm. ünlüler, pop sanatçıları, sinema oyuncuları ama bir takım ülkelerin İspanya gibi mesela yöneticileri çok açık bir şekilde İsrail'e tavır aldılar ve İsrail konusunda uluslararası alanda çok büyük bir propaganda da oluştu. Yani tek başına ABD'nin desteği bir yere kadar yeter ama bir yerden sonra İsrail'de sanki sıkışmış gibiydi. Ama bir diğer hususta şu, ben onu birkaç ayında söyledim. Hala söylüyorum. Yanılmayı umarak diyorum ki Trump'ın ve Netanyahu'nun olduğu bir anlaşmada Filistinlilerin hayrına bir şey çıkabilmesi ihtimalini çok hmm. düşük görüyorum. Umarım yanılıyorumdur. Yani 70 bin kişi öldür. Bu dehşet verici. Yani bu ve o vicdan. Devletlerin vicdanı denen bir hikaye var mı yok mu sınamak istiyorsan çok güzel bir e, korkunç, kanlı, acılı laboratuvardı. Toplumların, insanların vicdanları var. Son altını çizdiğinden başlayalım. Onlar ayağa kalktı. Yani gözlerimizin önünde çoluk çocuk 70 bin kişi aynı zamanda da 2 milyon küsür insan yerinden yurdundan edildi. Orası zaten bir açık hapishanedeydi. Yok edildi. Ve bu 21. yüzyılda, 25. senesinde fiilen yaşandı gözlerimizin önünde iki yıl içinde ve dünya bunu seyretti. Devletler o kadar fazla seyretti ki soğukkanlıkla toplumların vicdanları bütün dünyada kabardı. Yani insanlık denen bir şey olduğunu o yığınlar sayesinde anladık. Fakat sorulmayan anlaşmadan evvel sorular var. 7 Ekim 2020 sağlığı sonunda kime yaradı? Yani bu mesele soğukkanlıkla sakin bir şekilde tartışılmıyor. Sorulması gereken sorular sorulmuyor. Yani orada bir kere çoluk çocuk 70 bin insan öldü. Gazze gitti. Orta Doğu denklemi değişti. Amerika ve İsrail bütün bölgeye e, hakim oldu. Onun için bu 7 Ekim e, saldırısı Orta Doğu için bir milat e, ve bu saldırının sonucunda ortaya çıkan tabloyu iyi bir analiz etmek lazım. Ne oldu? Niçin oldu? Neden oldu? Bu sonuçlar bekleniyor muydu? Veyahut bu sonuçlar doğruca bilinerek böyle bir şeyse o daha facia. E, bu soruların ben çok sorulmadığını Görüyorum ama İsrail'in e, devletler indinde, Amerika, özellikle Amerika'da ve Amerika'nın etkin olduğu yerlerde muazzam bir gücünün olduğu e, ama bu iş o kadar ölçü dışı bir yere gitti ki toplum vicdanında karşılığının geçirmiş oldukları büyük acılara rağmen kalmadığını görüyorum. Bir de tabii bu Kineset'te iki milletvekili önemli bir şey. Çünkü her şeye rağmen dünyada 15 milyon Musevi var. Arap alemi, Müslümanlar diyeyim, Müslüman toplumlar 57 devlet. 57 devlet dünya nüfusunun dörtte birini oluşturuyor. Ama toplumsal üretimleri dünya üretiminin onda biri kadar değil. İkinci sorulması gereken üstünde durulması gereken soru bu yani 15 milyon nüfuslu bir ırk ve e, sürekli e, mağdur olan bu işi çözemeyen bu işten Gazze'deki gibi çok ağır e, ıstıraplar acılar e, üretilmesinin adresi olan e, 1.6 milyar hatta biraz daha yükseldi şimdi bir dünya nüfusu ama çok yetersiz bir yönetim bu da sorulması gereken bir ikinci soru ee, buna karşılık o 15 milyonun e, bir farklılığı her şeye rağmen yönetimdekilerin kaliteleri e, anormalliklerine rağmen sistemlerinin e, bir hukuk devleti ve demokrasi içeriyor olması örneğin mesela çok ilginçti. Trump'ın yönetim anlayışı ne diyor e, İsrail Cumhurbaşkanı? Na? artık başbakanı affedersin diyor. Ne, neden affedecek? Yolsuzluktan dolayı yargılanıyor. Evet. Sen düşün e, e, İsrail Devleti kendi başbakanını hatta geçenlerde karısını da alıp karakola götürdüler yolsuzluktan dolayı yargılama devam ediyor. Aynı zamanda yargılamıyor. Bu rehine meselesinden dolayı her cumartesi günü muazzam kalabalıklar evin önüne kadar giderek şimdi bu başka monarşik yapılardan gelen e, bilmem işte e, hanedanlara dayalı e, Arap Müslüman ülkelerde olmayan çok önemli bir vasıf. Bunu da bir tarafa koymak lazım. Bu ayrım da söylenmek. Biz çünkü işlere Mantık açısından bakmıyoruz. Duyarlılık, din, ırk, mezhep açısından. Bu da bir, o mesela iki milletvekilinin gerçekten çok büyük bir medeni cesaret göstermeleri. Tabii bir skandal da atılmaları ama bunu bizim hangileri olabilir bizim buralarda diye de bir sorgulamak lazım. Bir de daha geniş açılardan baktığım vakit bu 21. yüzyıl kimin egemen olacağı kavgasının şiddetlendiği bir yüzyıl. Çünkü bu yüzyılın dinamikleri değişti. Bütün paradigması değişti. Bu artık yeni teknolojilerin, yeni buluşların, yapay zekanın, robotların ve dolayısıyla nadir elementlerin hakimiyetinde dünya sosyolojik yapısının değiştiği ama yerli yerine oturamamış, sorunlarını çözememiş, yol yürümekte büyük sıkıntıları olan yeni bir çağ. Geçenlerde baktım bizim dönemimizde proletarya, burjuvazi, sınıf savaşları filan. Proletarya nedir? Sayden ağır sanayi işçisidir. Fabrikalarda çalışanlar Amerika Birleşik Devletleri'nde toplam %9'a düştü. Bu artık ekonominin ee, içinde sanayinin payının ne kadar küçüldüğünü de gösteriyor. Şimdi e, bu e, 21. yüzyıl e, yapısı itibariyle çok değişiyor ve bu karmaşa içinde olmadık adamlar iktidar olabiliyor. Çünkü çok büyük yığınlar yeni çağa uyamadıkları vakit reaksiyoner oluyorlar. Daha evvel de verdim. Fiziğin çok Parlak olduğu dönemde nazilerin iktidar olması gibi. Şimdi Trump iktidar oldu ama yaptığı işler sanayi işçisinin yüzde dokuza düştüğü, bütün dinamiklerinin değiştiği, çok ileri teknolojide çok egemen, bütün dünyaya farka da, inovasyonda, Nobel'de, şunda bunda, üniversiteleri falan bir ülkenin ihtiyacı olan yönetim değil. Eğer Amerika'daki gazeteleri şunları bunları anlatırsanız, İzlersen ekonomik olarak dışa açılmak yerine bir şekilde kapanmayı tercih ediyor. Bütün amacı mesela gümrük vergileriyle e, ağır işte, fabrikalarda çalışan dışlaşan yüzde dokuzu yüzde ona çıkarmak. Halbuki artık tarihsel olarak gidiyor. Tarihi okumak yerine ona karşı höt zötle bir şekilde tedbir almak, yasakla, baskıyla. Aynı zamanda ee, buradan yol yürümek ve nihai olarak Çin'le cenkleşmek istiyor. O Çin'le Çin itiş-kakış meselelerinde Orta Doğu bir basamaktı. Onun için de burada büyük baskı ki direnci gücü yok ama şöyle bir pasif direnci var, sorunlar olmuyor. Sorunu çözemiyorsun sen oraya baskıyla şunla bunla oranın dinamiklerini... Ee, sorunlarını çözecek hale getirecek bir yaklaşım, bir enerji de yok. Onun için senin söylediğin ya bu şimdi çözülmüş gibi duran e, mesele e, oranın ne kadar hayrına olur, ne kadar olmaz özellikle talihsiz bir halk Filistinler için. Ama bir taraftan da nasıl oluyor da 15 milyonluk bir nüfus bu kadar egemen oluyor? Yani oradaki zafiyetleri de bir analiz etmek lazım. Siyasi propagandadan, siyasi avlanmadan, din, ırk, mezhep üzerinden avcılık yapmaktan, hamaset yapmaktan çıkıp daha ciddi sorular sorulması gereken acılar, zorluklar şunlar bunlar yaşıyoruz ve bunun ben bu ciddiyette bağımsız bir doktor nesnelliğinde tartışıldığını görmüyorum. Çünkü şimdi, tehlikeli de. Şimdi e, milat 7 Kasım 2023, 2 yıl oldu. 2 Ekim. 7 Ekim pardon. Hmm. 7 Ekim 2023. 2 yıl oldu. iki yılı biraz geçti. E zaten 7 Ekim saldırısı, namaz saldırısı hemen ardından İsrail'in hmm. operasyonları başladı. Ve sadece Gazze'ye değil ama bu arada İran'a tabii, tabii, da tabii. Şey Bütün de. dengeler. Evet. Hiç e, İran diye bir şey kalmadı e, mesela. E, ama şimdi şeye bakalım sadece mesela Gazze olayına bakalım. Gazze'de ben açıkçası bu iki yılda Türkiye'nin o hani bölgesel güç olma iddiası vesaire. Türkiye'nin çok çok etkisiz kaldığı kanısındayım. Bilmiyorum katılır mısın? Şimdi Erdoğan'ın bir şekilde önce Washington ziyaretinde Trump'la görüşmesi sonra İbrahim Kalın'ın gidip anlaşma için rol üstlenmesi ve sonra nihayet Erdoğan'ın tekrar gidip imza atması falan. Ve Türkiye'de garantör ülke ve Trump'ta Erdoğan'ı çok sık övüyor. Şimdi bu e, burada bu tabii ki iyi bir şey. Türkiye'nin hani bir çözümün parçası olması e, ve işte Filistinlilerin acısının azaltılması vesaire anlamda ama aynı zamanda riskli. Demin de söylediğim gibi yani İsrail'e ben güvenmiyorum. Kimse güvenmiyor anladığım kadarıyla. Erdoğan da güvenmiyor ve yarın öbür gün orada yeni bir takım sorunlar pekala çıkabilir herhalde. Şimdi e, tabii ki risk var diye e, olmayacak değil ama Türkiye'nin buradaki şeyini pozisyonunu ve Erdoğan'ın pozisyonunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani Trump'a çok güven olmayacağını herhalde Erdoğan da biliyordur. Yani bizde hep e, bu konuşmalarımızda söylediğim bir şey var. Siyaset artık içindekilerini ilgilendiren bir şey. Yani toplumun ortak çoğulculuğun ifade özgürlüğünün kurumların üniversitelerin, yazarların, çizerlerin düşünce insanlarının topluca ürettikleri ve nihayetinde toplumun özgürlüğünü refahını arttıracak çözümler buldukları bir iklimde değil Türkiye. Yani siyaset yapanların amacı iktidara gelmek, iktidarda olanların da amacı iktidardan gitmemek. Şimdi bunun çok bu kadar mı? basit. Yani bunun senin daha derin entelektüel Türkiye'nin gelecek 50 yılı, 100 yılı, 10 yılı üstünden kimsenin bir derdi yok ki herkesin günlük olarak eğer çok kendisi için iyi bulduğu mevcut bir pozisyondaysa onu sürdürmek. Eğer imkan varsa biraz daha üste çıkarma peşindeler. Ama söylediğin soruyu ya nadir elementler dünyası bu. Bütün kavga nadir elementler üzerinden. Bütün dünyayı baktığım vakit gördüğüm şu iki tane mesele var. Bir robotlar, bir yapay zeka. Bununla ilgili bir konuşma yok bizde. Yani bizim toplumumuzun 21. yüzyılda nasıl bir noktada olacağına dair ve o noktada daha ileri düzeyde sağlıklı bir noktaya erişmesi için nasıl bir sistem ve yol geliştirmesi konusunda bir e, ortam yok. Onu bırak. Anayasasını uygulamıyor siyasal iktidar ya. Aynı zamanda da iki tane bir şey daha söyleyeyim. Gelir dağılımında Avrupa'nın en korkunç, en dikteki ülkesiyiz. Şimdi bu sorular siyaseten konuşulduğu vakit sanki sular seller gibi akıyor, her şey yolunda mis gibi işleyen bir sistemimiz var İsviçre saati gibi de acaba bilmem ne yapabilir miyiz falan bilmem kaşımızın ortasında şuraya bilmem ne falan gibi sofistike şeyler kalıyor. Bizim tekrar bir devlet haline gelmemiz lazım. Biz devlet olmayı tamamen unuttuk. Olamamıştık tamamen unuttuk. Millet olmayı becerememiştik tamamen unuttuk. Bu hamasetle propaganda ile olabilecek bir şey değil bu. Ekonomik kalkınmayla, hukukla, özgürlüklerle olabilecek bir şey. Bu olmadığı vakit bunlar bireysel hesaplara dönüşüyor. Onların da hiçbir zaman söylediğin gibi garantisi yok. Peki, e, biraz çözüm süreci e, ne gelelim? Orada konuşacak çok şey var ama özellikle şu sormak istiyorum. Şimdi Selahattin Demirtaş'la ilgili bir beklenti oluştu. Hı. 8 Ekim'de talihe olur mu diye e, olmadı. Ve ondan sonra da e, bir spekülasyon, hep olan bir spekülasyon tekrar gündeme geldi. Bunu e, Halk halktv.com.tr'de Uğur Ergan yazdı Hı -hı. biliyorsun Ankara'daki bir meslektaşımız gazeteci. Bir iddia olarak Mışlı yazdı ama e, ve bu tartışmanın üzerinden... E, Dem partililerin mesela Tuncay Bakıran, Hı. siz ne zamandır Selahattin'ci oldunuz, şeyci oldunuz, Tigen'ci oldunuz falan gibi bir şeyler söyledi. Şimdi ortada bir e, merkezi bir aktör olarak Abdullah Öcalan var. Artık bunu zaten Devlet Bahçeli'yi dinlediğimizde zaten görüyoruz. O yine e, dünkü konuşmasında da yine tekrar işte kurucu önder diye şey yaptı. E, ama bir tarafta da e, toplumun her kesiminde iyi kötü bir karşılığı olan Selahattin Demirtaş var. Ve Demirtaş'ın e, çıkmasının iki boyutu var. Bir, hani devletin süreçte samimi olduğunu gösterme boyutu. Yani bu e, kayyumların iadesi, hmm. Demirtaş ve arkadaşların tahliyesi falan devlette bir şey yapıyor yapıyordun. Hmm. Ama bir diğer boyutu da Sürecin toplumsallaşabilmesi anlamında çok önemli bir aktör. Ee, ama olmadı. Çünkü bu tartışma akıl almaz bir sanal zeminde geçiyor. Ve bunu medya yapıyor maalesef. Yani şimdi 8 Ekim'de çıkar mı çıkmaz mı diye bir sorunun yeri yok. Hukuk devletinde bizim bir anayasamız var mı yok mu bir anayasa var varmış varmış ben de duydum şimdi bu anayasanın 90. maddesi var ne diyor ahim yani bundan dolayı sayeden çok bunaltıcı bir yer burası ve olması gerekeni yapmayıp alakasız şeyleri gündem yapıp tartıştırabiliyor mesela biz kalkıyor. Ya 8 Ekim'de bekleniyor taliye maliye falan. Şimdi anlatacağım. Ya bunun bu böyle bir cümlenin yankı bulmasının hiçbir zem, hukuksal zemini yok, anayasal zemini yok, meşru zemini yok. Çünkü zaten Demirtaş'ın dışarıda olması lazım. Neden? Aymin kendisi için hak ihlal 18. Maddeden hak ihlali var. Nedir bu? siyaseten yatıyor. Yatmasının nedeni siyasi. Bunu kim söylüyor? Avrupa'nın en yüksek mahkemesi söylüyor. Peki bizim anayasamıza göre durum nedir? Bizim söylediğini derhal 90. maddeye göre uygulaması ve bu hakkında böyle bir hak ihlali verileni serbest bırakmamız lazım. Türkiye Ankara bırakıyor mu? Bırakmıyor. Peki Türkiye'de siyaset yapan yasamada bulunan partilerde egemen olan yani bu devletin bir hukuk ve anayasal devlet olmasını e, için en azından milletvekiliyen yemin ediyorsun sahip çıkacağım falan. Tek bir şey söylemesi lazım. Eğer meşru düzeyde anayasal ve hukuksal bir düzen söz konusuysa 90. madde uygulayın. Onun sonraki tartışmaların bir manası yok. Çünkü o 90. madde uygulanmadığı vakit Türkiye devleti ve toplumun meşruiyetini kaybediyor. Meşruiyeti anayasal düzen anayasaya uymaktır. Bir şey olduğu vakit insanlar niye yaygılıyorlar? Anayasayı yok etmek bilmem ne. Darbe dediğine Anayasal düzeni ortadan kaldırmak. E peki uygulamayınca şimdi bunu şöyle Türkiye o kadar ortak Türkiye'nin belki de ortak mutabakatı bölünüyor, parçalanıyor birbiriyle it, itişiyor, kakışıyor, kamplaşıyor falan. Kamplaşmadığı bir yer var. İlkesizlik. <laughs> yani topluca hep birlikte biz abi olmuyor. Biz bir işimize bakalım diye bir iş olamaz. Anayasa uygulanmadığı vakit devlet ortadan kalkıyor. Şimdi parti başkanı, milletvekili yazar, çizer, düşünce ne neyse ne anayasa uygulanmadığı vakit bunu çok rahatlıkla esniyerek böyle bir eee gevşiyerek sınırlarını He. falan böyle el gülerek, melerek, el sıkışmalarıyla yürüyecek bir şey değil. Çünkü cümle olarak, anlatım olarak Anayasa uygulanmaması, pratikte karşılığı yokmuş gibi gelebilir sıradan bir konumda dinlersen bunu, ama onu uygulamamak kezzap içerek var olmaya denk bir durumdur. Çünkü ölçüsü yok, kuralı yok, o toplumun işleyişinin reçetesi yok. Ama ne oluyor siyasi rekabet. Yani partiler içinde liderlik, kavga bilmem ne her yere bu bulaşıyor. Bir de tabii daha başka açıdan söyleyeyim. Devlet Türkiye'de geleneksel olarak toplumun demokratik kanallarını işleterek, bu kültürü yerleştirerek, geliştirerek sağlıklı herkesin yararına çözüm üretmeyi hiçbir zaman kabul etmemiş, işselleştirmemiş, masaya Şöyle yandan bile koymamış. Kendisi söyleyecek, emredecek, olacak. Şimdi bir karşılığı şusu bu su filan hiçbir manası yok. Kendisine göre bir plan yaptı. O kendine göre o sırada kimin çıkarınaysa yani bir şekilde. Ya çünkü söyledikleri şu. Terörsüz Türkiye hukuku uygulamadan olacak. E bu olmaz. Bu motor gücü kullanmadan suyu dağa çıkarmaya benzer. Şimdi burada olmaması gereken bir şey de ısrar eden birileri var. E bu hiçbirimizin yararına değil, ısrar edenin de yararına değil. Onun belki pratik bilmem kendi ömrünün içinde bir karşılığı vardır ama faturası çok ağırlaşıyor. Ve bunları sakin sakin söylüyorsun. Fakat rasyoneliteye, akla, hukuka, üstelik kendi çıkarına aykırı bir iradenin bütün her şeyle dövüştüğünü ve e, tersine suları akıtmaya çalışan bir e, dayatma, yaptığını görüyorsun. Ürkütücü olan bu. Peki acalan Demirtaş karşılaştırması. E ya yani bir şekilde bir e, yapıldığı vakit bu e, bence ikisinin enerjisi bir sinerjiye dönüşse çok daha iyi değil mi? Yani bir bir e, bunu e, bir bireysel e, e, özelliklerden dolayı ortaya çıkan e, duygularla siyaset yapmanın siyasette eskimiş olanlar için bir geçerli yok. Bazen çok kendi aleyhine de karar alırsın. Çünkü mantıklıdır ve yararlı görürsün. Kendinin zedelenmemesi açısından filan. Yani kuşak farkı da var. Yani yaşlılar bir şekilde Obama'nın lafı var biliyorsun. Yani en büyük mesele diyor Türkiye dünyada siyasetinde. Yani ölüm insanları korkutuyor. Konumlarını terk etmek korkutuyor. Onun için yaşlı siyasetçiler dünyada büyük problem diyor. E yaşlanan insanlar gençleri daha e, kıskanarak bunu bakabilirler. senin ağzından duymak iyi oldu. <laughs> evet. bir, bir, yani bir sakinlikle bunu bir hisselleştirmek. Ben de artık bu Türkiye'nin gidişatını <laughs> senle değil de oğlunla yapayım. Bence de. bence de esas Hatta öyle ben abi. de kalkayım. Evet. E, e, tabii. Yaptım. Abi bu şey olması gerek. Onlar ya yeni kuşak Türkiye'nin yarısı medyan yaşı 35'in altında e yönetimdekilerin yaşına bak bunun iki misli yani çok farklı bir enerji anlıyor musun? Böyle de bakmak lazım zor belki ama kabul etmek lazım. E, bence bu meseleyi devletin e, planladığı sınırlarını çizdiği ve bunu hukuku Dışlayarak e, yapmaya çalıştığı yapı içinde e, ortaya çıkan bir tablo olarak da görüyorum. Peki toparlayalım muhakkak söylemem gerekirdi bu ayki yayında dediğin hiçbir şey yok mu? Öyle. Bu, mesela Türkiye dünyadan o kadar ya mesela nadir elementlerini ilgi çekici bulup bundan zenginlik öğreten bir sınıfı yok. Nobellerle ilgili yayın yapan bir anlayışı yok. Mesela iktisat Nobel'i olağanüstü bir e, bana keyif veren e, bir mesele oldu. Schumpeter yani yaratıcı yıkım. Yani nedir? İktisadın kuralları, kar, zarar, denge, menge, maliyet filan önemli değildir. O yeni buluş önemlidir diyen Schumpeter. Yaratıcı yıkım kavramının sahibi, olağanüstü bir iktisatçı. Bunca yıl sonra kendi takipçileri, yani ne diyor? Marksist kökenden geliyor. Kapitalizm kendini dönüştürüyor. Yani bir eskiyi yıkıyor, yeni bir buluş yapıyor. Bu yeni buluşu yapan, bütün kar, zarar, maliyet vesaire gibi klasik iktisat normlarının dışında büyük bir Güç ve getiri kazanıyor. Onun için de e, bu sistemi anlamak istiyorsan bu dönüşümün yaratıcı yıkım üstünden analizini yapmak gerek diyen e, anlayışını sahiplenen üç kişi bir tanesi Fransız çok önemli bir iktisatçı e, Nobel aldı. Bu aynı zamanda sosyal değişimin nadir elementlerle yürüyen yaratıcı yıkımın dört dörtlük uygulandığı bir ile kesişti. Şimdi bunların hepsine bir arada bakmadığın vakit çok siyasi, Aa, kesinlikle hukuksal değil. Ya Demirtaş'ın dışarıda olması gereken biz bir Demirtaş meselesi konuşuyoruz. Bu çok garip değil mi ya? Nadir element var, zenginliğimiz yok. Falan yani bir bu bu sert peki zaten bunu... nadir elementimizde başkaları <laughs> göz koyuyor ya. Şimdi bunları konuşmadan biz meselelerimizi nasıl çözebiliriz? Günlük işte şey derdi babam gövdeyi gezdirerek. Abi yani çok itibar gördük, iyi yemek yedik, bize bilmem ne yaptılar filan. Peki toplumun gövdesi ne oluyor? Çürüyor. Yani onun için benim için önemli olan şey Schumpeter'in bu çağda yeniden Nobel düzeyinde takipçilerinin üretim yapması, dünyayı analiz etmesi ve dünyanın yeni bir şeyini okudum. Kendisiyle yapılan röportajını Nobel e alan Fransız iktisatçının tek bir şey var diyor, yenilikçidir diyor. Yenilikçi olmak. Bizim eğitimimiz, şusumuz, bunumuz, adamlarımız bile yeni değil ya. Bizler de bir eskidik. Yani o şekilde dünyaya bir bakmak lazım. E, Refah Partisi'nde Erdoğan ve arkadaşlarının başlattığı harekete Ha, neydi e, o? Yenilikçi Onu <laughs> Sen onları çok ben, yer. Hayır o adı da ben koymuştum. Adı koydum ama o zaman benle çok kızıyorlardı. Yok biz daha ayrı gayrı yok. Ne yenici diyordu bazıları. Ama <laughs> yenilikçi diye başladılar. Şimdi Dünya yenilikçi olmak oldu. için arandığından sarsılıyor. Yenilikçi olmak çok zor bir şey. Ama bu sarsıntı yavaş yavaş yerine oturuyor üretim şu bu açısından ama büyük sancılar ve acılar. Galiba şu anda Türkiye'nin en büyük sorunu da siyasette yenilikçi birilerinin hiçbir kanattan çıkmaması. Ruşan ben bu işleri çok yakından izledim. Birinci derecede bütün aktörlerini de tanıdım. Türkiye'nin en büyük bedbahtı bu siyaset kurumu. Ama siyaset dışında çıkış yok. Bu siyasetin çürümüşlüğü ve kirlenmişliğini de değiştirecek bir umut yok onu bekliyoruz. Hadi tamam yeterince anladık. <laughs> çok teşekkürler. Anladıysanız çok memnun oldum. <gülüyor> <gülüyor> evet, Mehmet Altanla Türkiye'nin Gidişatının 13. bölümünü noktaladık. Kendisine çok teşekkürler. Teşekkür Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.